Arkadaşlar merhaba. Sayma yapıyorduk hatırlarsanız. Birkaç video çektik. Neler yapmıştık en son? Eşleme yoluyla sayma yaptık arkadaşlar. Eşleme yoluyla sayma yaptım. Toplama yoluyla sayma yaptık. Toplama yoluyla sayma yaptık. Bir de çarpma yoluyla sayma yaptık. Çarpma yoluyla saymaya genel çarpım kuralı da denir. Şimdi eşlemeyi zaten söyledik, geçtik. Basit sayma sayılarla birebir eşleştiriyorsunuz sayacağınız nesneler neyse. Toplama yoluyla saymada nesnelerden sadece, bakın sadece biri kullanılır. Çarpma yoluyla saymada da hepsi kullanılır dedik. Öyle değil mi? Toplama yoluyla saymada olaylar bağımsız, çarpma yoluyla yani genel çarpım kuralında ise olaylar bağımlı, yani birbirleriyle bağımlı olurlar dedik ve örneklerimizi yaptık. Şimdi birkaç tane daha yapacağız. Yani birkaç video daha çekeceğiz. Bakalım bu iyice pekişmesi lazım. Daha sonra da esas konumuz olan permütasyona, sıralanışa, dizilişe geçiş yapacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir örneğimiz olsa, mesela bir A şehri var. A şehrinden B şehrine 4 farklı yol, B şehrinden de C şehrine 3 farklı yol olsa şu şekilde. Tabii bu uzun uzun hikaye kısmı yazılır. Biz sadece şu görseli kullanalım. Soru şu. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilir? Bakın soru şu. A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilir? Şimdi arkadaşlar, burada tabii ki mesela şöyle düşünelim. Çözüm. A'dan C'ye gideceksiniz. Gitmesine gideceksiniz de mesela burada hani B'ye uğrayarak diye bir ifade gözükmüyor. Ama mantıken de şöyle bir şey var. A'dan C'ye gitmek için mecburen şekle göre, tabii ki şekle göre. Şöyle de düşünebilirsiniz. Hocam nereden biliyorsunuz? Belki de A'dan C'ye şuralarda bir yerde yollar da vardır. Haklısınız, olabilir de yani. Belki hava yoluyla, belki karayoluyla, belki deniz yoluyla gidilebilir mi?
Gidilebilir. Ama şekle göre arkadaşlar A'dan C'ye gitmek için muhakkak B'ye uğramak gerekiyor. O zaman şöyle bir algoritma geliştirebiliriz. Deriz ki A'dasınız. Bakın A'dasınız. A'dan B'ye geleceksiniz ve B'den C'ye gideceksiniz. Şimdi bakın. Burada kullandığımız bağlaç önemlidir. Hatırlarsanız dedik ki hani sadece bir olaylar bağımsız ama bir de dedik ki arkadaşlar eğer veya bağlacı olursa, niye? Çünkü olaylar birbirinden bağımsız ya. Birini gerçekleştirdiğinizde, biri gerçekleşirse aslında söylemek istediğiniz şey kısmen gerçekleşmiş demektir. Ötekisini yapsanız da olur, yapmasanız da olur gibi bir hava çıkabilir. Yani başka bir alternatif söz konusu olabilir. Olaylar bitiyor çünkü. Bağımlı birbirine bağımlı değil işin doğrusu. Bağımsız. Ama eğer olaylar birbiriyle bağımlıysa, nasıl yani? Sizin C'ye gitmeniz ancak ve ancak A'dan B'ye gelmenizle mümkünse o zaman çarpma yapıyorsunuz. Başka türlü olamaz. Şimdi ama başka alternatifler ortaya çıktığı an toplama yapacağım. Eğer varsa alternatif, bu soruda var mı alternatif bilmem, bakacağız. Şimdi A'dasınız. A'dan B'ye kaç farklı yol var? 4 farklı yol var. Bakın şimdi A'dayım. B'ye uğrarım ve bakın ve dediğim için C'ye giderim. B'den C'ye kaç farklı yol var? 3 farklı yol. O zaman 12 tane farklı şekilde A'dan B'ye uğrama koşuluyla C'ye gidebilirsiniz. Gidebilirsiniz. Şimdi farklı bir alternatif var mı burada? Yok. O zaman soru bitti. Soru bitti. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Farklı alternatifin ne olduğunu soruların içerisinde hep beraber yaşayarak göreceğiz. Farklı alternatiflere dikkat etmem gerekiyor. Şimdi onu silelim. Hatta bu kalsın. Şu soru kalsın. Yeni bir soru yazalım buna. Bakın örnek diyelim. Yine örnek. Bu sefer diyelim ki A'dan C'ye şöyle yazayım isterseniz. Bakın soru. Aşağıda şehirler arasındaki yollar resmedilmiştir. Resmedilmiştir. A'dan hareket eden birisi C'ye gidecektir. C'ye gidecek ve dönecektir. Dönecektir. Gidişte kullanılan yol. Bu önemli. Gidişte kullanılan yollar bir daha kullanılmayacaksa kaç farklı şekilde gidip dönülür? Gidip dönülür. Yolumuz bu arkadaşlar. Krokimiz, şemamız her neyse. Şimdi. Peki çözüm için nasıl bir algoritma geliştirebilirim? Bakın şimdi. Siz A'dasınız. A'dan B'ye uğrayacaksınız. Zorunlu. Bakın A'dan B'ye geçeceksiniz. B'den C'ye geçeceksiniz. Dikkat! Şimdi C'den tekrar A'ya gelmeniz gerekiyor. C'den bu sefer B'ye ulaşacaksınız. Tabii ki B'den de A'ya geleceksiniz. Bu bütün sorularda kullanacağımız çözüm stratejisi bu olması gerekiyor. Peki ne yapacağım şimdi? Bakın. Hocam A'dan B'ye 4 farklı yol var. Tamam. 4 farklı yol. B'deyim artık. Başka bir alternatifim yok şimdi. A'dan B'ye uğrarım ve C'ye geçerim dediğim için olaylar birbiri arka sıra ve birbiriyle bağımlıdır ve çarpma yapacağım. O zaman çarpı 3 yol. Şimdi artık neredeyim ben? Şu yaptığım iş nedir arkadaşlar? Gidiştir. Şu yaptığım iş gidiş. Şimdi artık ben neredeyim? C'deyim. Bakın şuradayım. Şimdi buradan geri döneceğim. Mesela ne diyor soruda? Kullanılan yollar bir daha kullanılmayacak. Diyelim ki mesela giderken arkadaş şunu kullansın. Bakın giderken şunu kullansın ve burada da şunu kullansın. Artık dönüşte arkadaşlar, dönüşte şunu kullanamaz. O zaman dönüşte C'den bakın B'ye geçeceksiniz. Kaç yolunuz var? 1, 2. Çünkü diğerini kullanamaz. O zaman olaylar bitti mi? Şimdi buradaki olay ne? Bir önceki soruda A'dan C'ye gitmek benim için bir olaydı. Ama buradaki olay A'dan C'ye gideceksiniz, C'den tekrar A'ya geri döneceksiniz. Yani olay bitmedi arkadaşlar. Olay bitmediği için çarpmaya devam ediyorsunuz. Bakın A'dan B'ye uğradım, C'ye geçtim, C'deyim ve C'den B'ye geleceğim. İki farklı yolum var. Çünkü birini önceden kullandım. Ve B'den A'ya geçeceğim. 1, 2, 3, 4 yoldan birini kullandığım için 3 yolum kaldı. Bu durumda kaç olur şurası? Bu gidiş şu ne olacaktır arkadaşlar? Bu da dönüş.
Bu da dönüşünüz olur. 12 çarpı 6 bu da eşittir. 72 farklı şekilde A'dan B'ye uğramak koşuluyla C'ye gidip dönülür. Ama giderken kullandığınız yol bir daha kullanılmamak üzere. Mesela böyle bir şey demeseydi, bakın gidişte kullanılan yol bir daha kullanılmamak üzere demeseydi, o zaman çok basit. Giderken 12 yol, gelirken de 12 yol kullanacaksınız. 12 çarpı 12, 144 farklı şekilde gidip gelinirdi. Dikkat edin, bakın niye çarpmayı açıklıyorum. Mesela bazen şurayı toplama yapacağız. Birazdan bir örnek göstereceğim. Sebebini de söyleyeceğiz tabii ki. Farklı bir alternatif ortaya çıkıyor o durumda. Ama burada henüz yolun başında nedir? Benim için olay A'ya tekrar dönmek. A'ya dönme işi bitmediği için mecburen çarpma yapıyorum. Yani genel çarpım kuralı burada çok güzel bir şekilde uygulanan güzel bir örnektir. Klasik bir örnektir. Çarpmanın, saymanın temel ilkelerinin içindeki çarpmanın nasıl uygulandığıyla alakalı harika bir örnek. Peki. Başka bir örnek yapalım arkadaşlar. Bu yolla ilgili. Pekişmesi lazım. Çünkü kafanızda bu gitsin. Gitmesi gerekiyor. Şimdi bakın. Şöyle bir örneğimiz var sevgili arkadaşlar. Yine en uzun uzun yazmayayım. Şöyle A'dasınız. 1, 2, 3, 4 yol B'ye. B'den 1, 2, 3 yol C'ye. Bir de A'dan C'ye şöyle 3 tane alternatif yol daha var. Biz diyoruz ki, bakın şimdi. A'dan C'ye kaç farklı yolla gidilir? Sadece bunu yapalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, kaç farklı yolla gidilir? <laughs> Neydi bizim stratejimiz? Çözüm algoritmamız neydi? Şunu yapıyorsunuz arkadaşlar, çözün. Bakın şimdi A'dasınız. Hocam A'dayım ben. A'dan B'ye uğrayacağım. B'den C'ye geçeceğim. Bakın şimdi A'dan B'ye uğrarım ve C'ye geçerim. Senin nihai hedefin neresi? C'ye varmaktır. Bu bir alternatif midir? Evet hocam, bu bir alternatiftir. B'ye uğrayarak C'ye bal gibi gidebilirim. Şimdi şuraya dikkat edin. Bakın şuraya dikkat edin. Veya diyeceğim. Sebep? Çünkü başka bir alternatif daha çıktı karşıma.
C'ye sadece B üzerinden gidilmiyor ki. Bakar mısınız? C'ye bir de B'ye uğramadan da giden 1, 2, 3 tane yol var. O zaman ne diyorsunuz? Veya A'dan direkt C'ye giderim. Yani bu şu demektir. Örneğin şu yollar karayoluysa şu yollarda atıyorum demir yolu olsun ya da hava yolu olsun. Öyle değil mi? Farklı bir alternatif çıktı. Ve olaylar birbirinden hakikaten bağımsızdır. Bağımsızdır. Neden? Çünkü arkadaşlar şu yolu kullandığında şu yoldan bağımsızsın demektir. Yani bir insan ya bu yolu kullanır ya da farklı bir alternatif olan şu yolu kullanır. Her ikisini de aynı anda kullanabilir misiniz? Mümkün değildir. Aynı anda kullanıldığı işler çarpmadır. Farklı alternatifler, yani hepsi değil de sadece birini yapmanız gerekiyorsa toplama yapıyorduk, hatırlayın, öyle değil mi? Burada nedir? Sadece biri. Yani şu yolla şu yoldan sadece birini kullanmak zorundasınız. O yüzden şuraya veya diyoruz. Şuraya devam edelim. Şurayı biliyorum artık. Ne diyorum? A'dan B'ye geleceksiniz. 4 farklı yol var. B'deyim ve henüz işim bitmedi. Neydi benim işim? C'ye varmaktır nihai işim. C'ye ulaşamadığım için o zaman B'den C'ye geçeceğim. 3 farklı yolum vardır. Bitti. Veya o zaman artı. Niye? Çünkü başka bir alternatif daha var. A'dan C'ye giden bir alternatif daha var. O da 3 farklı yoldur arkadaşlar. Sadece 3 farklı yolunuz vardır. Bitti. Kaç olur burası? 12 artı 3 eşittir 15 farklı şekilde A'dan hareket eden birisi C'ye gidebiliyor. Bakın şuradaki toplama işlemi farklı bir alternatif ortaya çıktığı için yaptım. Olaylar birbiri arkasına devam ediyor mu? Ediyor ama farklı bir alternatif olduğu için mecburum oraya toplama yapmak zorundayım. Peki başka bir örnek yapalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, mesela siz <laughs> A'dasınız. 1, 2, 3 yolunuz var. B'ye geldiniz. 2 yolunuz var. C'ye geldiniz. Bir de D'ye gelin. Üçüncü yolunuz da D olsun. E. Ama bir de şöyle olsun. A'dan C'ye bir de şu şekilde atıyorum ne olsun? Bir hava yolu olsun. Bir şuradan bir de şuradan giden hava yolu olsun. Soru şu. Soru şu. A'dan D'ye Kaç farklı yolla gidilir? Evet sevgili arkadaşlar. Kaç farklı? Bakın şimdi izleyin. Hemen ben stratejimi geliştiriyorum. Çözüm. Çözüm. Şimdi ben neredeyim? A'dayım. A'dan önce isterseniz şurayı yapalım. A'dasınız. A'dan B'ye gelirsiniz. B'den C'ye gelirsiniz. C'den D'ye gelirsiniz. Bu bir alternatiftir. Mesela karayolunu kullanırım hocam. Haklısın. Kime ne? Devam. Şimdi alternatif var mı? Var tabii ki. O zaman ne diyorsunuz? Olaylar birbirinden bağımsız mı? Bağımsız tabii ki. Biri karayolu, biri havayolu. Ne alakası var bunun? O zaman ne diyorsunuz? Bu istikameti, bu güzergahı kullanırım. Veya A'dan C'ye gelirim. Bakın A'dan C'ye gelirim. C'den de D'ye giderim. Benim nihai hedefim D değil mi? İşte D için başka seçenek, alternatifler var mı arkadaşlar? Hayır, yok. Şuraya niye artı dediğimi anladınız mı? Çünkü olaylar birbiri arkasına devam ediyor. Fakat farklı bir alternatif çıktığı an mecbursunuz oraya artı diyeceksiniz. Şimdi şuraya bakalım. Şurada niye çarpacağım? Bakın şimdi. A'dan B'ye geliyorsunuz, 3 farklı yol. B'den C'ye geliyorsunuz, 2 farklı yol. C'den D'ye gidiyorsunuz, 3 farklı yol. Niye çarpma yapıyorum? Benim nihai hedefim D'dir. Şöyle demelisiniz. Olaylar bitmiyor arkadaşlar. Bakın şimdi. A'dan B'ye gelirim ve B'den C'ye gelirim dediğim için bakın A'dan B'ye gelirim ve B'den de C'ye giderim ve C'den de D'ye gidiyorum. <coughs> O yüzden çarpı veya A'dan C'ye gelirim. Kaç yol? 1, 2 yol. C'den D'ye giderim. Kaç yol? 3 yol. Bitti. Eşittir. Şurası 6, 18 artı 6. Bu da eşittir. 24 farklı şekilde A'dan D'ye gidebilirsiniz. Şuradaki arkadaşlar lütfen şuradaki alternatifi unutmuyorsunuz. Şurası toplama olacak. Toplama olacak. Çünkü olaylar birbirinden bağımsız. Bağımsız. Şuradaki olaylar birbiriyle bağlantılıdır. Buraya varmak için mecburen buraya ve buraya gelmeniz gerekiyor. Onun için de çarpma yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. 2-3 sorumuz daha var. 3-5 her neyse. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.